Beyefendi de. Çok sağ olun. Hepiniz çok.
Düzce Belediyesi'nin değerli meclis üyeleri, kıymetli misafirler, sözlerime başlamadan önce sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli meclis üyelerimiz, belediyeler günümüzde adeta şehirlerin lokomotifi işlevini ve misyonunu kazandı. Belediye başkanlarının ve idarecilerinin vizyonu şehirlerin geleceği açısından son derece önemli bir hal aldı. Günü kurtaran değil, geleceği planlayan, popülist olan değil, çözüm odaklı çalışan idarecilerin başarıları görünür oldu. Geleceği planlamak ve tasarlamak, şehirlere en az elli yıllık bir projeksiyonla bakabilmek, yarınların sorunlarını öngörebilmek ve değişimi yönetmek, çağdaş yerel yönetim zihniyetinin göstergeleri oldu. Düzce Belediyesi olarak bütün faaliyetlerimizi, bütün çalışmalarımızı ister teknik, ister sosyal içerikli olsunlar, proje esaslı olarak tasarlıyor, planlıyor ve programlıyoruz. Proje esaslı çalışma, girdisi, çıktısı, takvimi, bütçesi belli olan çalışma demektir. Proje esaslı çalışma, elle tutulur, gözle görülür, insanlara fayda sağlayan iş ve eylemler bütünü demektir. Düzce'mizi yarınlara istikrarlı bir biçimde taşıyacak olan yüz projemizi işte bu inançla tasarladık. Türkiye yüzyılına yüz proje çalışmamızı tüm vatandaşlarımızın ve paydaşlarımızın dikkatine sunmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Belediyeciliğin esasları on temel ilke olarak öngördük. Bunlar insan, bütçe, imar, altyapı, çevre, ulaşım, kültür, kalkınma, teknoloji ve kalitedir. Bu ilkelerimizi tüm projelerimizin referans ve çıkış noktası olarak belirledik. Önünüzde yer alan dokümanı da bu maksatla hazırladık. Her bir ilkenin altını Düzce'mizin önümüzdeki elli hatta yüz yıllık ihtiyacını karşılayacak projelerle doldurduk. Bugünü değil, geleceği planladık, geleceği tasarladık. Düzce'nin tüm potansiyelini tüm hemşehrilerimiz ve elbette ülkemiz için harekete geçirme kararlılığımızdan geri adım atmayacağız.
Şehrimizin belediyecilik hizmetleriyle, sanayisiyle, ticaretiyle, tarımıyla, turizmiyle gelecekte bugünden çok daha kalkınmış bir şehir olacağına yürekten inanıyorum. Bu inancımız hiç eksilmedi, hiç eksilmeyecek. Çünkü biz potansiyelimizi biliyoruz. Bu potansiyeli harekete geçirmek istiyor, bunun için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Türkiye yüzyılına yüz proje çalışması tamamlanan ve mutlak surette tamamlanacak olan projelerimizi kapsamaktadır. Bu çalışmamız akıllı yönetim, akılla yönetim bütünü itibariyle bir vizyon belgesidir. Geleceğe matuf ve Düzce örneğinde Türkiye'deki tüm belediyelere yol gösterici niteliktedir. Bu önemli vizyon belgesinin ve projelerimizin somutlaşmasında emeği ve katkısı olan tüm ekip arkadaşlarıma, belediye meclisimizin siz değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Düzce'mizi Türkiye yüzyılının tüm gerekleriyle ihya ve inşa etmeye, şehrimizi her alanda kalkındırmaya devam edeceğiz.